The present perfect continuous tense. İngilizce'de sürekli şimdiki bitmiş zaman. Geçmişte başlayıp şimdiye kadar devam eden eylemleri anlatmada kullanılır. Olumlu cümle kuruluşuna bakalım. Özne he, she, it ise has yardımcı fiili. Özne I, you, we, they ise have yardımcı fiili kullanıyoruz. Daha sonra been, daha sonra fiilimiz ing takısı almış olarak geliyor. Örnek: I have been living in Istanbul for 6 months. 6 aydır İstanbul'da yaşamaktayım. Geçmişte başlayan ve halen devam eden eylemi anlatıyor. Dikkat edelim. Ve fiilimiz live, yaşamak fiili ing takısı almış. She has been studying English since 5 o'clock. O saat 5'ten beri İngilizce çalışmakta. It has been snowing for days. Günlerdir kar yağmakta. You have been watching TV too much. Çok fazla TV izlemektesin. My brother has been working in this factory for 8 years. Erkek kardeşim 8 yıldır bu fabrikada çalışmakta. Burada my brother he öznesi olduğu için has kullandık. Has yardımcı fiili kullandık arkadaşlar. Olumsuz cümle kuruluşuna bakalım. Öznemiz he, she, it ise hasn't, I, you, we, they ise haven't yardımcı fiili, daha sonra been, daha sonra fiilimiz ing takısı almış olarak geliyor. I haven't been visiting my grandparents for 3 months. Büyük anne babamı 3 aydır ziyaret etmemekteyim. She hasn't been studying her lessons for 10 days. O 10 gündür derslerine çalışmamakta. It hasn't been raining for 8 months. 8 aydır yağmur yağmamakta. You haven't been watering the flowers for a week. Bir haftadır çiçekleri sulamamaktasın. Cümle sonlarına dikkat edelim arkadaşlar. Hep bir zaman veriyor. For 3 months, for 10 days, for 8 months, for a week. Soru cümlesi kuruluşu. Öznemiz he, she, it ise has cümle başında. Have nerede kullanılıyor? Özne I, you, we, they olduğunda. Daha sonra been, daha sonra fiilimiz ing takısı alıyor.
Has your father been working in a factory? Baban fabrikada mı çalışmakta? Buradaki father, he öznesi olduğu için arkadaşlar cümle başında has yardımcı fiili kullandık. Have you been studying your lessons? Derslerine çalışmakta mısın? Has he been drinking too much coffee lately? O son zamanlarda çok fazla kahve içmekte mi? Has it been snowing still? Hala kar yağmakta mı? Have they been living in Hamburg? Onlar Hamburg'da mı yaşamaktalar? Thanks for watching.